Arkadaşlar günaydın. Biraz geç kalıyor gibiydim. Resto dersi var, ona gidiyorum. Bugün hem restonun pratiği var hem de teoriği var. İlk teoriğini görüp sonra pratiğine giriyoruz. Öyle sabunlarımı da aldım. Hatta çekilmiş dişlerimi de aldım. Onları da ayıklayacağım çünkü yarın endo var. Saçım böyle oldu. Bakın. Biraz tabii fönü söndü şu an. Yani tamamen kendi rengimle bir olsun istedim. Zaten buradaki boya akar. Artık nasıl bir renk alır bilmiyorum. Neyse bugün e, neler yaptık biraz bundan bahsetmek istiyorum. Dışarıda inanılmaz bir rüzgar esiyor. E, arkadaşlar haftaya on tane sabun yapmam lazım biliyor musunuz? Tam on tane sabun yapacağım. O yüzden bugün e, bir tane yapayım dedim. Bari çok aşırı yorgun olmama rağmen bir tanesini şimdi yaparsam böyle bir, iki, bir, iki falan yaparız diye düşünüyorum. Yarın da endo var. Ve ona da iki santral bir lateral dediler ama ben onun dişlerini ayırmadım. Yarın sabah okula erken gideceğim. Birazcık daha erken gideceğim ve hemen e, dişleri ayırmam gerekecek ki hani götüreyim. Onlara kavite açacağız sanırım. Öyle. Bu arada benim diş kesimi de yapmam lazım. Çünkü uf, çok şey yapmam lazım benim. Çok şey, çok ödevler var yani. Çok birikti. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Bir tek endo, endo da bitiyor ama resto ve protez. Neyse arkadaşlar ben tekrardan şu gratis poşetimle ve güzel saçlarımla sabun yapmaya gidiyorum.
Kendilerini belli ki güvende hissetmiyorlar gecenin o saatinde. Şimdi önce Ne kadar anormal olduğunu bir kabul edelim. Eğer istatistikler doğruysa ki devletin istatistikleri.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi ben şöyle oldum. Endo labına, endo teori ve pratiği var bugün. Ona gidiyorum saat sekiz buçukta. Ama ilk önce çok pis bir iş yapmam lazım. Dişlerimi ayırmadım. Dişler var ama iki santral bir lateral istediler. Bakalım. Onları ayıklayacağım. Okula erken gitmem lazım ama sanırım yetişemeyeceğim. Olmadı arada at, ayıklarım. Ama lateral var mı hiç bilmiyorum ve kusacağım ya. Of. Evet Burhan, ne düşünüyorsun?
Fena düşünüyorum. Birazdan birazdan bunu içine oyacağız. Kanal tedavisi yapacağız bunları.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok pis bir şey. Bakın Esma'nın dişlerini de göstereceğim şimdi. Nerede dişlerin? O yeni. Arkadaşlar günaydın herkese. Bugün günlerden on dokuz Ekim. Ee, size böyle uzun zamandır konuşmadığımı fark ettim. Neler yapacağım bugün onlardan bahsedeceğim. Bugün günlerden bu arada cumartesi. Dün full teorik dersler vardı. O yüzden çok bir şey çekmedim. Son derse falan girmedim zaten. Mikrobiyoloji falan vardı. O da bence oldukça em, yorucu bir ders yani. Anlamak, dinlemek gerekiyor. Her neyse e, sabun ödevim var. on tane sabun yapmam lazım haftaya. Bunun altı tanesini yaptım. üç günde, iki günde, çarşamba, perşembe, cuma. üç günde yaptım. Şimdi diğer ikisini yapacağım. Ardından hazırlanıp bir e, seminere gideceğiz endodonti ile alakalı. O yüzden e, hızlı oluyorum. Hızlı olmam gerekiyor. E, onun dışında diyebileceğim dersler yavaş yavaş işlendiği için özellikle mikrobiyolojide derste çalışmam lazım. Ama sabun yapmaktan ders çalışamıyorum arkadaşlar.
Neyse ben şimdi burada sabunumu yapmaya başlıyorum.
Vardı bizim dekanımız e, Profesör Doktor Selçuk Basar. Onların da bugün bir kongresi var, bizim okulda yapılıyor. E, hocayı hep böyle dedim ki hocam şu şunları bir mikroskobu hani rutininize sokun sokun sokun. Sonra bir tane ramus grefti alacaktı. Kanalları e, genişlettikten sonra eve gittim işte, evde bakıyorum kaç ne kadar sürmüş. <clears throat> Arkadaşlar bu video e, tam olarak kırk yedi pardon elli yedi saniye sürüyor. elli yedi saniye demek e, sekize çarptığımız zaman dört yüz küsür saniye yapıyor. Yani yedi dakikalık bir süreç. Şimdi bakın. Tekrar ediyorum. Komik bir şey söyleyeceğim ama bundan sonra şu odada olan herkes için kanal tedavisi aslında bitti. Bitti. Bu, şu an ben inanılmaz mutluyum. Şu an e, kliniğim rahatladı, gerginlik seviyem
Esma. Arkadaşlar bugün çok bir şey çekemedim ama videonun kapanışını yapmaya geldim. Yorgunluktan ölüyorum. Yani şu an o kadar yorgunum ki makyajı çıkarıp dişimi fırçalayıp yüzümü yıkayıp lenslerimi çıkarıp yatmak istiyorum ama ne yapıyorum? Dizi izliyorum burada. Ve derste çalışmam lazım ama bugün hiç çalışamam. Sabun yaptım. Bitti sabunlarım. Bakalım nasıl olacak restoda. Onu da çarşamba günü göreceğiz. Ee, videoyu bu şekilde sonlandırayım. Umarım videomu çok severek izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.